Lahey şehrindeki tarihi Malieveld Meydanı'ndaki gösteriye katılan 10 bine yakın kişi hükümete tasarruflardan vazgeçilmesi çağrısında bulundu. Sendikalar, kiliseler ve sivil toplum kuruluşlarının organize ettiği eyleme kısıtlamalardan en çok etkilenmesi beklenen kesim içinde yer alan kronik hastalar, bedensel ve zihinsel engellilerle öğrenciler katıldı. Göstericilere muhalefet parti liderleri de destek verdi. Eylem alanına gelen İşçi Partisi lideri Job Cohen, Sosyalist Parti lideri Emile Roemer ve Yeşil Sol lideri Jolande Sap gösteriye özel arabalarıyla katılan vatandaşlarla yakından ilgilendi. İktidardaki sağ azınlık hükümetinin hazırladığı 2012 yılına ait bütçe tasarısı birçok alanda tasarruf yapılmasını öngörüyor. 4 yıl içinde 18 milyar euro tasarruf hedefleyen hükümet bu çerçevede memur sayısının azaltılması ve emeklilik yaşının yükseltilmesini planlarken, ek sosyal ödenekler, engellilerin geçim yardım ödeneği ve istihdam imkanlarında da ciddi kısıtlamalara gidecek. Öte yandan Amsterdam, Lahey ve Rotterdam'da ise önümüzdeki ay toplu taşıma alanında bir günlük uyarı grevi yapılacağı bildirildi. FNV Sendikası tam tarihi daha sonra belirlenecek eylemin 3 büyük şehirle sınırlı olacağını duyurdu.